Sakarya Gençlik Teşkilatı olarak Sakarya Adapazarı Hasırcılar Camii'nde Suriye İdlib'de şehit olan kardeşlerimizin ve tüm şehit olan kardeşlerimizin ruhuna burada Sakarya Gençlik Teşkilatı adına helva yaptırdık. Halkımıza burada onların ruhuna dağıtacağız helvaları. Emeği geçen Tahsin Başkanımızdan, Ali Başkanımızdan, Sakarya Gençlik Teşkilatı adına Fırat Başkanımızdan, Murat Başkanımızdan Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ruhları şad olsun hepsinin. Halkımız var olsun. Her daim hazırız. Bir ölür bin diriliriz. Türk milleti olarak Çanakkale geçilmez dedik ve hala diyoruz ki Çanakkale geçilmez. Türkiye Cumhuriyeti var olsun, milletimiz var olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ali Erol, İdlib'de şehit olan askerlerimiz için bugün şehitlerimiz için Hasırcılar Camii'nde helva dağıtımı yapacağız.
Sağ olun.
Ailelerine Rabbim sabırlar versin, vatan sağ olsun. Teşekkür ederim.